Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Annemle uçtuk uçtuk bir yere konduk serisinin ikincisinde bu sefer İdealtepe'deki Bağdat Fırın'a konduk. Çok uçuyorduk yani, savrulup gitmeyelim diye oturuverdik. Burada böyle çaylarımızı da aldık.
Evet.
Size kitap tavsiye edeceğiz. Şimdi benim elimde kitap Emile Zola Nasıl Ölünür? Bu kitabı pazar günü uzun uzun anlatacağız. Emile Zola konuşacağız zaten. Emile Zola her zamanki gibi böyle gerçekçi, akıcı ve sade üslubuyla ölümden bahsetmiş. Ölüm konusunu ele almış farklı beş hikaye üzerinden ama farklı sosyal statüdeki sınıflardaki insanları, aileleri ele almış ve ölümün onları nasıl etkilediği, etrafındaki insanların insanları nasıl şekillendirdiğini anlatıyor. Çok etkili ama bir o kadar da rahat okunan, okuduktan sonra sizi uzun süre düşündüren bir kitap. Dediğim gibi uzun uzun pazar günü bahsedeceğim. Lütfen pazar günü videoyu kaçırmayın. Şimdi annemin elinde kitabı çok merak ediyorum. Saklıyor benden. Ne var acaba elinde?
Saklıyorum, çok gizli. Yok, gizli değil. Aslında bir kere çantamda kitap taşırken su şişesinin açılmasından kitap ıslandı ve çok kötü bir duruma geldiği için o korkudan artık özen gösteriyorum biraz.
Evet. Korkuyor şu an.
Ee, koruyucu bir kılıfla taşıyorum çantada.
Evet.
Elimdeki kitap İnsanlar Mad Hack.
Aa, nereden öğrendin acaba bu? Nerede gördün?
Nereden öğren, nereden öğrenebilirim? Zeynep ile Zülfikar kanalından tabii.
Evet, yaşasın.
Her pazar merakla takip ettiğimiz o güzel kanaldan.
Hadi bilmiyormuş gibi dinleyeyim. Ne anlatıyor?
Ve ben de Altınoluk'tan gelir gelmez hemen kitaba o gece başladım da. Şu anda okuyorum.
Harika.
Yarısını geçtim. Gayet güzel ve sürükleyici bir konusu var.
Hı hı.
E, okunması tavsiye edilir bu yaz günlerinde.
O sahilde okunur diyorsun.
E, sahilde, çay bahçesinde, plajda, her yerde okuyabilirsiniz.
Plajda.
Tavsiye edilir.
Konusu.
Konusu da kısaca bir matematik profesörü var. Ve bu profesör bugüne kadar çözülememiş bir formülü çözüp dünya ve insanlık yararına çok büyük bir e, adım atmış oluyor.
Evet.
Fakat bu e, diğer gezegenlerdeki bazılarını rahatını kaçırıyor.
Vay anasını.
Korkuyorlar ve buna mani olmak için hemen birini yolluyorlar dünyaya.
Nasıl olabilir?
Bu profesörün peşine düşüp onu ve onu engellemeye ve ondan, ondan bu formülün çözüldüğünü bilenleri de beraberinde hepsini engellemesi için onu görevlendiriliyor, görevlendiriyorlar.
Engelliyor. Hmm. Evet.
Ve bu e, kovalamacayla geçiyor kitapta. Bakalım sonunda neler olacak, ben de daha henüz bilmiyorum.
Mutlaka okumuşsunuzdur.
Mutlaka.
Okuyanlar yorum yazsın, okumayanlar artık annemin anlatımından sonra okusun.
Evet. Evet, okursanız sevinirim.
Biz şimdi uçup uçup başka bir yere konmaya gidiyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.